Dede. Sofi.
Efendim Alex.
İsteyim evlenelim.
Ne? Tanrı'ya şükürler olsun. Sağ olasın Satsu dede. Söz vereyim her şey yapacağım. Alex başına gelenleri unutsun.
Sabırlı olacaksın kızım. Sabırlı olacaksın. Ona zaman vereceksin. Elbet unutacak be kızım. Zamanla her şeyi unutacak.
Affet beni Zarife. Mecbur idim yapam. Affet beni.
Zarife. Zarife, uyumuşsun bilim. Hep tersine gidesin be kızım. Hep ne yaparsan tersinesini yaparsın. Zarife. Güzel kızım. Sen ne kadar çabuk büyüdün bile. Hı? Daha dün bile saçlarını okşaya okşaya uyuturdum seni. Şimdi ise yine saçlarını okşaya okşaya avuturayım seni.
Zarifem, bak kızım. Allah bize yürek vermiş. Niçin vermiş? Sevalım vermiş. E Allah bize akıl vermiş. Onun için vermiş, düşünelim vermiş. E sen de ikisi de var be kızım. Al şimdi ikisiyle de düşün. Sen olmasaydın, anan, baban, kız kardeşlerin ne yapardı Zarife? Ey Zarife, eğerim ki sana bir fenalık olsaydı, Allah göstermesin, eğerim ki sen ölseydin Zarife, ne olurdu bilir misin? Ben bileyim. Ben de ölürdüm seninle beraber. Baban da ölürdü. De bile olurdu. Sana ne olursa bize de aynısı olur kızım. Sen yaşarsan yaşarız. Sen Allah göstermesin. Ölürsen biz de ölürüz. De bile olur. Of benim kızım. Ah kıymetli benim. Uf, anacığım benim.
Haydi acele edelim, babam ölmüştür meraktan.
Vahide!
Efendim?
Çok güzelsin.
Eğer kara kalpaklı değilsen, eğer beni gene kandırdıysan...
Hala mı inanmıyorsun bana?
Ben peşin tedbirimi alam da.
Vahide! Kaçma!
Hayırlı sabahlar papaz efendi.
Sana da Vahide.
Nereye bile sabah sabah?
Kiliseye gideyim, ayın var.
He, öyle ayin var.
Seni. Kaçma! Kaçma Vahide! Bu kez elimden kurtulamayacaksın.
Yazıklar olsun Ramiz Aga. Fatma ablamın yüzüne nasıl bakacağım?
Yazıklar olsun Hasan. Ebedi yürmeyim yüzünü.
Hatice, ayı kovaladı deyim ya. Elleri kıllı ayı kovaladı deyim.
Hop hop hop. Dur bakayım Hasan Efendi. Gelin çocuklar.
Baba.
Ah, havayda. Ha Namık, ya sizi araydık biz. Aramadığımız yer kalmadı. Neredeydiniz? Meraktan öldüm öldüm dirildim.
Benim yüzümden Ramiz amca. Yolda gelirken ayağımı burktum da.
Ya öyle oldu.
Ha, geçmiş olsun. Neyse, sağlık ile geldiniz ya.
Hop, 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 hop. Hiç yanaşmayasın Hasan Efendi. Seni eve almayın.
Fatma abla seni de eve almayacak Ramiz Aga Tesülem.
Ne oluyor Ramiz amca, hayırdır? Bir terslik mi var?
Öyle ya. Abla, niçin terslesin babamı?
Şimdi biz sizi araydık ormanda. Ee, karşımıza bir ayı çıktı değil, değil mi?
Elleri kıllı ayı.
Ha, elleri kıllı bir ayı. Biz canımızı kurtarmak için e, attık kendimizi o eve.
Hangi eve?
Ee, şey evine.
Ne evine?
Şey evine işte.
Ben Süleyman Vahide. Gümüşgerdan Elefteri Aşiftesi'nin evine. Babamla bu bıyıklı kedi öyle karıların evine gideymişler ne vakittir.
Tesefte gittik la.
E, sefte gittik.
Duydunuz mu? İtiraf ettiler.
Sonra da zabitanlar bunları basaylar.
Durum anlaşıldı. Baba, Efendim? Bunu senden hiç beklemezdim.
E, Ramiz babadan beklemeydim. Ben de mi bekledim Vahide?
Seni tanımayım Oka. Ama şimdi anlaşıldı. Babamı da tanımaymışım. Haydi kızlar yürüyün, ben de sizinle kalacağım.
Vahide bak kızım, bak ben, beni bir dinle bak. Bir...
Şeytan görsün yüzlerini.
Ayılar yesin yüzlerini.
Durun bir dakika kızlar. İşin aslını anlatmalarına izin verin, bir dinleyin onları. Belki gerçekten ormanda ayı çıkmıştır karşılarına. Belki kurtulmak için ayıdan gittiler o eve.
Evet ben şimdi...
Sen sus! Erkek değil mi? Hepsi bir. Hepsi.
Hepsi bir. En bu Hasan'ın kafasından çıkmıştır bütün bunlar.
Öyle ya, ne demişler? Minareyi çalan kılıfını hazırlar.
Cezmi komutan Hatice ile Meryem'in yanında bu zamparaları oturak aleminde yakaladık der demez.
Der demez.
Der demez olanlar oldu.
Heh, olanlar oldu ya.
Olanlar oldu.
Çıktı. Mustafa gel sen de.
Ben bir ahıra gideyim, ufak bir işim var.
Ne? Ahıra mı?
Geleceğim şimdi.
Ee, git. Ne için gideyim bu ahıra? Şimdi bir, bir de buna laf anlat.
E, niçin gitmesin Ramiz Baba? Kendi ahırı değil mi?
Tövbe tövbe.
Allah Allah. Nerede bu hayvanlar?
Sen o gece hakikaten ayı gördün mü görmedin mi?
Gördün mü, görmedin mi? Ee, ben de sana sorayım. Hakikaten sen o gece ayı gördün mü, görmedin mi?
Peşin ben sordum sana. Gördün mü görmedin mi? Söyle.
Ramiz amca? Süt ineci ile Kamuş ahırda yok.
Nasıl yok Mustafa? Ahırdadır. Nereye gidecek süt ineciyle Kamuş?
E baktım şimdi ahırda Hasan, yoklar.
Sattım.
Anlamadım. Ne yaptın Ramiz amca?
Süt ineciyle Kamuş'u sattım.
Ama onlar senin ekmek paran.
Borcum var idi, sattım.
Hatta ben bilim bilim. Düğünden olan borcun yüzünden değil mi Ramiz Baba?
Öyle, öyle Hasan.
Ne yaptın Ramiz amca? Sen sütçü Ramiz'sin. Süt ineciyle Kamuş olmadan sen nasıl para kazanacaksın?
Para kazanmak mı? Hiç kimse benden süt almıyor ki. Süt ineciği ha olmuş ha olmamış.
Alex yüzünden değil mi? Alex yüzünden kimse senden süt almıyor değil mi?
Öyle.
Te bu sefer benden değil. Nereye Ramiz Baba? Hatice bana inanmayı, beni dinlemeyi, bana hiç güvenmeyi. Nasıl affettireceğim kendime Namık hiç bilmeyin.
Vallahi haklısın Hasan. Böyle durumlarda kadınları inandırmak biraz zor oluyor. İyi bilirim.
Namık, sen gitsen konuşsan Hatice'yle, desen durum büle büle büle, büle büle büle, büleken büle büle büle. Belki sana inanır ha.
Vallahi Hasan gider denerim ama.
Aa, dur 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 dur, aklıma başka bir şey geldi. Bak.
Ben.
Yok ben. Sen tabii.
Ee?
Ah, ah. Boynu kırılsın inşallah.
Amin.
Gül gibi karısı dururken.
Üle.
Üle ya, hem de babamla beraber.
Babamla ya. Babamla.
Değil mi bunu babam da yaptı. Şimdi emin oldum. Erkeklerin hepsi aynı.
Hasan, Hasan. Nasıl da güvenmiş idim sana. Nasıl da inanmış idim.
Ah abi ah.
Kimdir o?
Hasan ise görmek istemeyeyim onu. Gitsin o öyle karılarla konuşsun.
Benim Vahide, açın kapıyı.
Açmayalım. Elçi göndermişler Namık'ı besbelli.
Çekil be! Açmayız kapıyı.
Saçmalamayın Vahide, konuşmamız lazım.
Konuşmayız biz arabulucularla.
Git buradan.
Zorla mı gireyim içeri?
Oo, bakayım İstanbul efendisi de vurdu zorbalığa.
Açın kapıyı diyorum Vahide. Konuşmamız lazım. Anlatacağım size gerçekleri.
Hangi gerçekleri?
Biliyorsun hangi olayın hangi gerçekleri olduğunu.
Hangi olayın?
Yok da konuşalım seninle.
Siz bilirsiniz. Ama haksızlık ediyorsunuz Ramiz amcaya da Hasan'a da. Suçsuz onlar. Bir yanlışlıktan dolayı gitmişler o eve.
Hiç boşuna çeneni yorma Mustafa Namık.
Yorma.
Ne söylersen söyle inandıramazsın, inanmayız.
Vay! Vay de! Gene tuttu inadını.
Hayırlı günler hanımlar. Ee, her şeyi anlatmaya geldim tatlılıkla. Yapayım! Ah! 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 Çok zor kurtuldum ellerinden. Ah! Ah!
Bu kadar da fazla ama.
Te o pabucu da getir bana. Getir de.
Al.
Haydi kızlar yürüyün. Haydi.
Ay gel oğlan. Yoksa bizi çıkartmaya geldiniz canım efendim.
Hiç boşuna sevinmeyin Eleftheri Hanım. Sizi salayız. Ama yarın akşama kadar Pürsüçan'dan gideceksiniz.
Ne? Nasıl olur?
Emirler kesin.
Elefteri Hanım, ben size bir şey söyleyeyim. Sen en bu güzel kızlarınızın yarın geceye kadar vaktiniz var. Şimdi eve gidin. Eşyalarınızı, partalarınızı toparlayın. Siz Pür Siçan'ı terk edene kadar ben sizin arkanızda olacağım. Anladın mı?
Yürüyün kızlar, bize bir kez daha yol görünüyor.
Açın kapıyı.
Ee, senin Ramiz ne yapayım? İşi gücü yarın değil mi?
Ey çok şükür, çok şükür, ey, ey.
Sen yine bütün akıllı bıraktın yalnız evde onu.
Niçin yalnız imiş? Kızları var yanında.
Hiç aklın kalmay mı orada?
Niçin kalacak imiş aklım?
Vallahi benim Müdaver rahmetli sağ olsaydı aklım hep o evde olurdu.
Niçin orada olurdu?
Sen bilirsin ne zamparaydı. Sonra nasıl rahmetli oldu onu da bilirsin.
Hem Münevver bilim, senin kocanı bilim, benim kocamı da bilim. Benim kocam senin kocan gibi değil. Ramiz yapmaz öyle şeyler. Sen onu bana söyleme, sen bana bunu söyle. Ne yapay bu senin oğlan?
Ha, pehlivanlık yarışması için hazırlanıyor.
Ee, Namık hem pehlivanlık, öyle mi? Hey, maşallah, maşallah. Maşallah.
Yiğitler geldi meydane, hepsi de birbirinden merdane.
Ne diyorsun be?
Zarife, gel seninle pehlivanlık yapalım.
Pehlivanlık mı yapalım?
Gel gel. Ya. Gel gel.
Abi çık lan.
Pehlivan.
Ana kurtar! Ne oluyor be? Ana bu, bu ıspanak bana pehlivanlık yapalım dey.
Ne dey ne dey?
Pehlivanlık.
Sen git kendi kendine yap pehlivanlık. Haydi!
Namık, çekil bek çocuğum, dokunma kızı.
Ana, bu kızla isteyim evlenem.
Sen git kendi kendine evlen, haydi!
Bana bak Namık. Vallahi kız seni dökeceğim.
Siz şimdi bu gazete çıkarma işinde ciddi misiniz?
Vallahi Dilaver evet derse neden olmasın?
Niçin sordun Hasan? Hiç.
E madem ki hiç niçin sordun?
Şimdi söyleyince niçin hiç? O zaman utanacağım bu sorduğuna Ramiz Baba.
E söyle de utanan.
Kızancıkların geleceğini düşüneyim.
Ha, bak de bunu iyi düşünürsün.
İsteyim iyi bir iş tutsunlar. E, hepsinin birden terzi olacağı yok ya.
E yok tabii. Onlara başka bir iş bulacağız.
Nasıl bir iş?
Şimdi bu kızancıklar maşallah hepsi cin gibi akıllı, sevimli çocuklar.
Öyledirler.
Niçin Matbaada yanımızda çırak olarak çalışmasınlar.
Demek kararını verdin he Dilaver.
Amcasının, amcasının kaymakamı.
Oldu bu iş.
E, e, aklınla bin yaşa be. Güldürme Hasan.
Gördüm.
Oldu işte. Ah. Kızancıklar gazeteci olacak.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.